Bir bahar gider, ötekisi gelir. Şimdiki zamanlarda sarı kırmızı geçiyor takvimler. Şimdi sonbahar saatlerindeyim. Gözler uykudayken haftalar çok hızlı. Daha daha sevmek geçiyor aklımdan. Dudaklar geceden geçip koynumdaki kapitalist güzelin saçlarını öpmeli bence. Yine ateş atlamalıyım. O bekler, o güvenir, o gideni seyreder. Onun adı kalp. Onların üstesinden gelir kalp. Yapraklar için üzüldüğümde benim uçurumum sizin düz zannettiğiniz yolunuzdan daha düzlükte. Şiir gibi adamın roman gibi kadın olmalı. Acilen biri hoş gelmeli. Acilen birini hoş bulmalıyım.